Fotoğraf çekebilir miyiz? Ya da bir
Şu an bugün fotoğraf vermiyorum. Gidemiyorum annem, gidemiyorum. Benim tel koptu, tel. Ya ışığı da yaktı.
Nasıl içeceğiz?
Çalıştırdıktan sonra şurada yolu keser misin? Direkt sağa atlayacağım. Orada beklememem lazım. Direkt inşallah araba gelmez. Bahsettiğim buydu. Gelme ne olur, girme oraya. Kurban olduğum. Ne olur git, ne olur git, ne olur git, ne olur git. Yeşil. <laughs> Burada bir ihlal mi yapacağız?
Siz diğer fenomenler gibi değilsiniz değil mi?
Diğer fenomenler nasıl oluyor?
fotoğraf çekebilir miyiz? Ya da bir
Şu an bugün fotoğraf vermiyorum.
Neden hocam?
Bugün şu an çok yoğunum. Debriyaj telim koptu.
Biz her zaman göremezsiniz. Denk gelmeyiz. Bugün şanslı günümüz.
Çalıştığım tesise gelin arkadaşlar, yardımcı olacağım.
Ya.
Ama şu an şey değilim, uygun değilim.
Ya. Neden hocam?
Şu an kendimi iyi hissetmiyorum.
Görüşürüz.
Hadi kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın hocam.
<laughs> Eyvallah.
Hocam bunu paylaşacağım mı?
He?
Nerede?
Kanalda.
Kanalı söylesene.
Abla sen bilmiyor musun?
Ben bilmiyorum.
Neydi? Unuttum ben onu.
Ha bu kanal.
Sen de git hazır sana.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hocam dur, dur bir dakika hocam dur.
Kız debriyaj telim kopuk.
Dur hocam dur. Hadi sen dur. Tamam hocam.
<laughs> Ya debriyaj telim kopuk. Tehlikeli kalkacağım diyorum. <laughs> Hadi görüşürüz. Anladın mı? Debriyaj teli yok. Hadi görüşürüz.
Dur hemen bir ayet öyküsü okuyalım hocam.
Tel yok, tel yok. Nasıl olacak bilmiyorum bu yolculuk. Dualarınızla yaşıyorum. Gidemiyorum annem, gidemiyorum. Benim tel koptu, tel. Ya ışığı da yaktı.
Abi daha yeni kurtuldum ya. Sakin sakin.
Debriyaj telim koptu. He. Sultanbeyli'ye kadar itemezsin.
Namaza da bir şey kalmadı ki. Yarım saat, bir saat oldu ki.
Ya beni ileri kadar it de üçe ikiye takayım da öyle gideyim bari. Çünkü gitmiyor.
Abi debriyaj gaz teli değil. Bağlayamazsın. Sen aldın mı şeyini? Nasıl içeceğiz?
Kanka ayaklıktan itebilir misin?
Yok, normal elimle itip hızlandı çalıştım.
Ha yok.
Tamam.
Bir de yol boyu durmamam lazım. O nasıl olacak bilmiyorum.
Arkadaş bir sürüyorum bir telin kopuyor, ben anlamadım.
Ya sorma ya. Haydi. Yer değişecek mi yoksa? Haydi. Evet. Şu yokuştan aşağı olur herhalde.
Abi biraz daha hızlanabilsek zaten çalışacak gibi duruyor da.
Yok, çalışmada sorun yok. Vitesi takınca kapatıyor kendini.
Bir de hasar aldı herhalde.
Te, ya tele bir şey olacağını zannetmiyorum kazada ya. Sen ben çalıştırdıktan sonra şurada yolu keser misin? Direkt sağa atlayacağım.
Sen sağa mı döneceksin?
Hı hı.
Gel.
Hadi kes yolu. Kes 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 kes. Evet, şu an debriyaj kopuk. Gitmeye çalışacağız. Kurtköy'deyiz. Yenişehir'de. Sultanbeyli'ye gideceğiz. Nerede o? Gitti mi? Gitti. Haydi bakalım. Of of. Beklememem lazım işte mesela. Şu an beklememem lazım orada. Orada beklememem lazım. Direkt inşallah araba gelmez. Araba gelmez, araba gelmez. Araba yok. Vallahi yok. Vallahi bastım, vallahi bastım. Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 ananı. Ee, ışıklarda ne yapacağız? Burada kalabalık oluyor. Haydi kırmızı yandı. Ee, ne yapacağız? E şimdi kalkışta yapamıyorum, anladın mı? Vitese taktığım gibi kapatıyor kendini. Ya bir tekniği var mı bilmiyorum. Ben bu şekilde daha önce hiç sürmediğim için nasıl olacağı hakkında bir fikrim yok. Biraz böyle gaz aldığı zaman vitese takıp böyle gaz verdiğimde oluyor. Ben şöyle geçeyim. Burada kamera yok herhalde. Evet. Bahsettiğim buydu işte. Bahsettiğim buydu. Of of, çekilecek çilemiz var ya. Yemin ederim çekilecek çilemiz var. Buradan Sultanbeyli'ye şu avantaj var. Yan yol boyunca durmama gerek yok diye biliyorum. Şu yokuştan kendimi salarsam şurada bir ışıklar var ileride. O ışıkları da geçtiğim zaman Sultanbeyli girişine kadar giderim. Ama merkeze girdiğim zaman sıkıntı. Ah. Ah. Bacağımı vurdum. Ah. Ya şu yolda kimsenin olmaması lazım. Ama şimdi girerler oraya da.
Evet oldu. Kimse girmesin. Kimse girmesin. Evet. Oh. Gelme ne olur girme oraya. Kurban olduğum. Şimdi kırmızıya yakalanmamam lazım. Olabildiğince yavaş git. Yeşil. Git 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 git. Bekleme git. Bekleme bekleme bekleme. Seni bir geçelim. Sultanbeyli Merkez Uzundere Köprüsü var. Oraya kadar trafik olmuyor. Yani durmama gerek. Ha, trafik oluyor da durmama gerek kalmıyor. Şimdi bunu bir şekilde oraya götürmem lazım. Ondan sonra da en kötü ihtimalle iteceğiz. Şöyle bayağı yavaşlayacağız. Geldik, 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 geldik. Hala trafik yok. Quick shifter. Zorunlu quick shifter oldu şu an. Evet. Ama gidin arkadaş, burada kimse durmaz normalde. Yani bu hızla gideceğiz. Lan uçsam mı şuradan? Neyse. Sonra petrolü geçtikten sonra yan yolda bir kilitlenme oluyor. Ama genelde iş başlangıç saatlerinde, iş bitiş saatlerinde oluyor. Bakalım şu an ne durumda. Evet, orası biraz trafik. Geçer miyiz? Geçemeyiz. Yok abi. Buraya kadarmış. Buraya kadarmış. Buraya kadarmış. Ne olur git, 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 ne olur git. Boğsak biraz. Şuradan şöyle. Şöyle. Şu an hayatım bana öyle bir gülümsemesi lazım ki kırmızı olan bütün ışıkların yeşil olması lazım. Ama mümkün mü? Değil. Yeşil. <laughs> Aa, yemin ederim yeşil yandı. <laughs> Burada bir ihlal mi yapacağız? Vallahi de billahi de var ya. Bura normalde dolu olur bu yol. Aa. Köpekçik. Aa. Yemin ederim geldim. Vallahi de geldim, billahi de geldim. Şaka mısın sen? Ay, vallahi de geldim. Çok iyi ya. Selamünaleyküm. Debriyaj telim koptu. Pendik'ten buraya o şekil geldim.
Tesata geldi.
Vites attım canım, attım mecbur da. Ya o debriyaj telinin yapılması lazım. Çalıştırana kadar canımız çıktı. Motoru sağ salim getirdik. Şimdi moto yirmi beşe bırakacağım. Çıkacağım. Debriyaj yapılınca da bana haber verecekler. Görüşürüz. Böyle bir şey olduğu zaman motoru sürmeyin arkadaşlar. Yükleyip götürün. Çok şey riskliydi yani. Gerçekten sıkıntılı bir yolculuktu. Kendinize iyi bakın. Bay bay.